Saatler günlere, günler haftalara, haftalar yıllara dönüştü. Zil çalsın diye umutla baktığımız saat ilerlemesin ister olduk. Yıllarımız bir kuş gibi süzülüp gitti elimizden. Geçmesini heyecanla beklediğimiz günler birer anı oldu. Küçük düşlerimizdeki o büyük hayalleri, minik kalbimizdeki o dolu dolu sevgiyi koruduk yıllarca içimizde. Fikirlerimizi de kendimizle büyüttük. Kocaman bir kapıdan girerek başladı bizim hikayemiz. Küçük gözlerimize çok büyüktü o kapı. Minik adımlarımızı hayallerimize attığımızın farkında değildik. Biriktikçe hayaller, biz büyümek istedik. Nasıl dedikçe yapmayı öğrendik. Hadi dedikçe devam etmeyi.
Bir, iki, üç,
Bir soru cevaplanınca başkasına geçtik. Atamızın izinde hayallere koştuk. Işıkkent'te birlikte cevaplar bulduk. Çok farklı düşlerle girdik o kapıdan ama Işıkkent'e birlikte aile dedik. Bir yuva kurduk, bir yuva olduk. Eskiden bizim sadece hayallerimiz vardı. Şimdi koskoca bir geleceğimiz ve ne zaman dönsek bize kucak açacak bir geçmişimiz var. Martıların yuvalarını geride bırakıp göç ettikleri gibi bizler de burayı geride bırakıyoruz. Ama o sıcak kucaklamanın verdiği güven hissini geleceğimize de bizimle taşıyacağız.
Artık Işıkkent Martısı'nın yuvadan uçma zamanı. Üstüne kocaman bir gelecek ve hayaller yüklediğimiz kanatları özgürce çırpma vakti geldi. Işıkkent'e bir avuç çocuk olarak girdik. Geleceğe bin umut taşıyan martı olarak çıkıyoruz.